Pınar, yavrum, kuzum. Ne oluyor lan? Sen kimsin? Bu ne? Ben Pınar kızımla görüşecektim.
Pınar, sevgilim, gelir misin?
Sevgilim derken?
Bir saniye. Ben bir bakayım. İçeride olacak.
Allah'ım, bu kadar da çok fazla. Bir kör olmadığım kaldı. Bu nedir ya, tıfıl sevgili bulmuş böyle ha? <laughs>
Buyurun.
Ne buyurun?
Pınar sen misin?
Benim.
Pınar. Hah, tıfıl da geldi. Kestik. Hay Allah ya Rabbim ya. Yani filme yazsan olmaz. Ben çekil bakayım şöyle, daire kaç? 2. Ben 1'e gelmiştim. Gaza gelip fazla çıkmışım. Kusura bakmayın, rahatsız ettim. Peki zaten böyle Pınar mı olur? Olmaz. <laughs> İyi geceler.
İyi geceler.
Allah Allah.
Lezize teyze.
Pınar'ım, kuzum, yavrum. Şükürler olsun yavrum kavuşturana. Çok özlemişim ben seni. Fikom doğru vermiş adresini. Yavrum.
Hı.
Yavrum içeride herhangi bir balta yok değil mi? Rahatsız etmiyorum yani seni.
Ay yok Lezize teyzeciğim, ne rahatsızlığı. Çok sevindim seni gördüğüme. Hadi geç içeriye geç, kapıda kalma.
Ah Pınar'ım, kara gözlüm, sincap yanaklım benim, kuzum. Pınar'ım, yavrum, gel hele gel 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 gel. Kurban olduğum kuzum. Nasıl da özlemişim senin o kömür gözlerini. Güzel gözlüm, sempatik burunlum, yavrum.
Ben de seni çok özledim Lezize teyze. Hangi rüzgar attı seni buraya? Daha bugün Fiko ile çınlattık kulaklarını.
Biliyorum yavrum, söyledi Fiko. O tarif etti zaten senin adresini. Pınar'ım, uzak diyarlara gidiyormuşsun galiba.
Evet Lezize teyzeciğim, yarın Londra'ya gidiyorum. Orada bir okul ayarladım kendime. Hem İngilizcemi geliştireceğim hem de çalışacağım.
Aa! Ne gerek var yavrum şimdi İngilizceye?
Ne oldu?
Bir İngilizce için oralara gitmeye değer mi? Benim Fiko'mun İngilizcesi Barack Obama'nınki kadar akıcıdır. O sana ders verirdi sabahlara kadar yavrum. Öğretirdi burada.
Yok Lezize teyzeciğim, gideyim ben. Bir de orada deneyeyim şansımı.
E sen bilirsin yavrum. Ben de bir gitmeden seni bir göreyim. Hem de Fikom'la ilgili acı gerçeği sana bir anlatayım demiştim.
Çok iyi yaptın Lezize teyzeciğim. Önce bir çay koyayım sana. Fiko ile ilgili acı gerçek derken Lezize teyzeciğim.
Gel kızım, gel. Pınar'ım. Fiko çok hasta kızım. Çok az vakti kaldı.